Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 2026 model Toyota Corolla hakkında detaylı bir inceleme sunuyorum. Toyota'nın dünya genelinde en çok satan otomobili olan Corolla, 2026 versiyonuyla tasarım, teknoloji ve verimlilik açısından büyük bir evrim geçiriyor. Japon mühendisliğinin en güncel teknolojileriyle donatılmış bu model, hem şehir içi sürüşlerde konfor hem de uzun yolculuklarda güven hissi sunmak için tasarlandı. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve JPN Update ailesine katılmayı unutmayın. 2026 Toyota Corolla dış tasarımında modern çizgiler ve zarif detaylarla öne çıkıyor. Yeni LED far tasarımı, geniş ön ızgara ve aerodinamik hatlar, araca hem sportif hem de sofistike bir görünüm kazandırıyor. Ön tamponun alt kısmında bulunan hava kanalları sadece estetik bir detay değil, aynı zamanda yakıt verimliliğine katkı sağlayan aerodinamik bir işlev görüyor. Arka bölümde ise ince LED stop lambaları ve yenilenmiş bagaj kapağı tasarımı dikkat çekiyor. Toyota, bu modelde 17 ve 18 inç jant seçenekleri sunarak hem stil hem de yol tutuş açısından seçenek çeşitliliğini artırmış. Motor kısmına geçtiğimizde 2026 Corolla artık tamamen yeni nesil hibrit teknolojisiyle geliyor. 1.8 litrelik benzinli motorla birlikte çalışan 5. nesil hibrit sistem, toplamda 140 beygir güç üretiyor. Elektrik motorunun tork tepkisi geliştirilmiş ve daha akıcı bir hızlanma sağlanmış durumda. Ayrıca 2.0 litrelik Dynamic Force motor seçeneği de sunuluyor ve bu versiyon 196 beygir güç üretebiliyor. Her iki motor seçeneği de ev şanzımanla eşleştirilmiş ve yüksek verimlilikle birlikte sessiz bir sürüş deneyimi sunuyor. Ortalama yakıt tüketimi sadece 4.3 litre civarında seyrediyor. Sürüş konforu açısından 2026 Corolla oldukça gelişmiş. TNGA platformunun güncellenmiş versiyonu sayesinde gövde rijitliği artırılmış, süspansiyon sistemi ise daha dengeli bir sürüş için yeniden ayarlanmış. Direksiyon tepkileri daha hassas hale getirilmiş ve virajlarda daha kontrollü bir yapı sunulmuş. Sessiz kabin, titreşimi minimuma indiren yeni izolasyon malzemeleriyle desteklenmiş. Toyota ayrıca sürüş modlarını da optimize etmiş, Eco, Normal ve Sport modları arasında geçiş yaparak sürüş tarzınızı anında değiştirebiliyorsunuz. İç mekanda kalite ve teknoloji bir araya geliyor. Yeni 12.3 inç dijital gösterge paneli ve 10.5 inç dokunmatik multimedya ekranı kabinde modern bir atmosfer yaratıyor. Yeni Toyota Smart Connect sistemi, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle geliyor. Sesli komut sistemi artık daha akıllı hale getirilmiş ve Türkçe dil desteği de